Evet, bugün 31 Aralık Pazar. Yeni bir videoyla beraberiz. Bu 2023 yılının son videosu. O kötü espriyi tabii ki de yapacağım. Seneye görüşürüz. Seneye video attığımda görüşürüz yani. Her neyse. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi TIPKI prova bize girdi. En deneme 3, 4, 5. Her neyse, ismi ne demek istiyorsanız artık. Deneme yorumum videosu çekmedim çünkü bu deneme tek seanstı. Tek seans olduğu için de yani girecektik, çıkacaktık. Cevap anahtarı yenilenecekti, kontrol edecektik ve direkt sonucun videosu gelirdi normalde bende. Yani sonucun videosunu ben yani dün 30 Aralık saat 18'de yayınlanmıştı. Ben direkt kontrol eder aslında atardım sonucum diye. Ama bunu atmadım. Neden? Aslında atmayacaktım da. Ben yine kontrol ettim. Sınav bu arada benim kötü geçti. Bayağı kötü geçti. Bunun da farkındayım zaten. Kötü bir net geleceğinin de farkındaydım. Ama bu kadar kötü bir net geleceğinin farkında değildim. Deneme çek yani cevap anahtarı geldi. Ben kontrol ettim falan. Hesaplıyorum hesaplıyorum. Bir yanlışlık olması lazım diyorum. Çok kötü gelmiş. Arkadaşlarımla konuştum bazılarıyla. Yani yapılabilitesi yüksek bir sınavdı. Türkçe adına mesela 2023 TYT'den basitti. Sosyal bir tık yani zordu denilebilirdi. Coğrafyası full bilgiydi. Matematiği ben normalde yapabiliyordum. Bunu da yapamadım. Fende her zamanki gibi geldi benim. Yani benim fenim kötü. Bu aralar kötü. Normalde bu kadar kötü değildi aslında. Ama bu aralar bir düşüşteyim. Bunun nedenini tam çözemedim. Her neyse. Şimdi sonuçlarımı söyleyeyim. Türkçe'de 24 doğru, 14 yanlışım, 2 tane de boşum var. Yanlışlarım: dil bilgisi sorusu yanlış, yazım yanlışı soruları yanlış, 2-3 tane de paragraf sorusu yanlışım var. Yani böyle olmaması gerekiyordu bu sınav. Sosyale gelecek olursak, sosyalde kaç doğrumuz var? 12 doğru, 8 yanlışımız var. Normalde benim sosyalim kolay kolay 15'in altına inmezdi. Bu son 2-3 denemedir. Bu arada 3D olsun, Özde 1 olsun, bunların sonucu videosu hepsi kanalımda mevcut. Bu 3D'de de kötüydü benim sosyalim. Sanırım 3D miydi? Özde 1'de kötüydü. Coğrafyada full bilgi sormuşlar abi. Yani bir tane yorum sorusu vardı. Onu doğru yapmışım. Diğer bilgi sorularının hepsi yanlış. Coğrafyamız 0 net. 2 tane felsefede yanlışım var. 2 tane de tarihte yanlış var. Sonra sonra Abdülhamit'i sormuşlar lan, başka padişah mı kalmadı? Her neyse. Matematiğe geçecek olursak. Matematikte Matematik hiç, hiç hoş değil. 23 doğru 8 yanlışım. 9 tane de boşum var. Yani süre yetişmedi gibi bir şey oldu. Matematiğim ya 30'larda gezerdi. Nasıl böyle 21 geldi anlamadım. Sınavın hala şokundayım yani. Ben nasıl o kadar kötü yaptım diye şokundayım. Ama yeni yıl, yeni başlangıçlar ve yeni bir seriye başlayacağım bundan sonra da. Hedef 170 net. Nasıl? Bence güzel. Hedef nasıl 170 net oluyor diye bir soru kafanızda oluşmuş olabilir. 100 TYT, 70 AYT. Toplam ne yapar? 170 net. Bundan sonra her gün video gelmeyecek. Ben her zaman aynı yalanı söylüyorum da her gün video gelmiyor. Ama salı gününden itibaren düzenli bir şekilde video atmaya çalışacağım. Bu seri halinde atacağım. Hedef 170 net diye. Bu TYT her türlü 100'e çıkaracağım. Bu yıl sonuna kadar. Kaçarı yok. Her neyse. AYT, ilk AYT bir kere girdim AYT zaten. Onda 30 yaptım. Allah hayırını versin. Her neyse ya. Neyse. Denememize geri dönelim. Matematikte ilk 30 soruda kaç yanlışımız var? İlk 30 soruda 8 yanlışımızın 6'sı ilk 30 soruda. 2 yanlış geometride. Bir tane de boşum var. Geometride en basit soruları, en basit soruyu yanlış yapmışım. Bu soru zaten şu soru zordu yani. Bunu çözememiş genel olarak insanlar. Ben de çözemedim. Yani. Her neyse. Fene gelecek olursak. Fen kolaydı ya. Fen çözülmesi lazımdı aslında. Fizikte hızla sürati karıştırdığım için ilk sorum yanlış. Ben bu arada A kitapçıyım. İş güç enerji tam bilmediğim için o yanlış. Ampul sorusu ben 1 yapmışım. Yalnız 1 yapmışım. Cevap 1-3'müş. Balon sorusu var. O da yanlış. Renk sorusu var. O da yanlış. Yani garip bir şekilde ayna sorusu doğru. Hani nasıl oluyor acaba falan. Kim bir tek iyi dersim. Ya o da iyi değil de. Diğerlerine nazaran iyi dersim. Kimya. 4 doğru 3 yanlışım var. Fizikte 2 doğru 5 yanlışım var. Biyolojide 2 doğru 4 yanlışım var. Sanırım. Evet. Biyolojide 2 doğru 4 yanlışımız var. Bir de yani kalıtım sorusunda mesela ben yalnız 2 demişim. Cevap 1-3. Hani yanlış yapıyorum da tam yanlış yapıyorum yani. Hani bir yerden bile tutturamamışım. Sağlık olsun. Bu da bize ders olsun. Ne diyelim? Yani oturup da ağlayacak derdim yok. Halim yok. Ama ben normalde bu videoyu paylaşmayacaktım. Çünkü toplamda 57 net yapıyor. Sanırım. Bakayım 56 net mi yapıyor? Öyle bir şey yapıyor. Bu yılki en kötü denemem. Hani bundan daha kötüsü yok. Onun için dedim paylaşmasam paylaşmasam falan filan diye bir sürü yorum geliyor. Hani işte girdim ben denemeye, işte ne oldu falan filan diye.
Ben dedim ki girdim. Hani girdiysek bari paylaşalım dedim. Bize yalan dolan olmaz. Hani direkt netim neyse onu söylüyorum. Zaten bunu da yorumlarda görmüşsünüzdür. Birçok kişi işte sen sadece doğruları söylüyorsun, diğerleri ne yapıyor falan filan. Diğerleri ne yaptığı bizim umurumuzda değil arkadaşlar. Yani çok da umurumda değil. Herkes yıl sonunda belli olur. Yani kim yalan söylüyor, kim doğru söylüyor. Diyeceklerim bu kadar. Bu arada önceki iki videomuzda, yani Özdebir ve 3D videosunda 2 adet çekilişimiz var. 3D videosundaki çekilişimiz pazartesi günü. Bilgi Sarmal'la 3D videosunda çekilişimiz var. 3D denemesi yarın, Bilgi Sarmal denemesi çarşamba günü açıklanacak. Onlara da katılabilirsiniz. Kanalın topluluk kısmında açıklıyorum. Bu arada aşağıda Instagram hesabım var. Spotify ders dinleme, ders çalışırken dinlemelik şarkılar olarak playlistim var. Ve Aktif Zeka indirim kodu var. İşler indirim kodu var. Onlara da aşağıdan ulaşabilirsiniz diyorum. Yeni yılda yeni hayat, yeni umut, yeni... Hiç böyle yeni yıl konuşmaları yapmayı falan da beceremem arkadaşlar. Şimdi burada size de şov yapmayacağım yani. 2750 aboneyiz şu an. Bildiğiniz üzere kanalı ilk zamanlardan beri takip ediyorsanız 10.000 abone hedefimiz var yıl sonuna kadar. Olur muyuz? Oluruz. Neden olmayalım? Kanal bu ay 1200 abone kazandı yeni. Dahası da gelir. Yani onun için her deneme videomu izleyip de abone olmayan o arkadaşlar abone olursa çok sevinirim diyerek artık videoyu kapatıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Sayonara. Kendinize iyi bakın. Bay bay.